Şimdi buraya kadar konuştuklarımın hepsinde arkadaşlar, epey de çok konuştuk, vakit de hızlı geçmiyor ama esas sizin üzerinde durmamız gereken şöyle fazla da uzatmadan sosyal inovasyondan bahsetmek istiyorum. Çünkü büyük çoğunluğunuz burada sosyal bilimler mezunu. Sosyal bilimler okuyanlar kaç kişi var? Evet, büyük çoğunluğu gördüğü gibi sosyal bilimler alanının elemanları var bayağı. Arkadaşlar, illa hepimiz bir makine bulamayız. Öyle bir şeyimiz yok. Ama Türkiye'nin büyük sosyal problemleri var. Bu sosyal problemlere çözüm de getirmek bir sosyal inovasyondur. Ben ilk defa e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Sosyal İnovasyon Merkezi kurduk ve bugün Sosyopark'a çevirdik. Çünkü Türkiye'nin bir sürü sosyal problemi var ve bu problemleri çözümüne Türk gençleri, Türk akademisi fikir üretmiyor. Toplu bir fikir üretmiyorlar, bir merkezden üretmiyorlar. Onu da baktım Stanford Üniversitesi'nde Sosyal İnovasyon Merkezi var. Ve Sosyal İnovasyon, Sosyopark yani dedim bugün. Sosyopark e, yaklaşık olarak iki bin on altı yılına kadar üç yüz elli tane Amerikan toplumunun sorununa çözüm üretmiş. Ve uygulanmış. Amerikan eğitim sisteminin çözümü bile, lise eğitim sisteminin çözümündeki şeyler Stanford Üniversitesi'nin Sosyopark'ından çıkmış ve ona göre yapılanarak çözmüşler. Çünkü seksenli yıllara geldiğimizde Amerikan eğitim sistemi de çökmüştü. Ama bir adam bunu çözmek için merkez kurmuş. Biz teknoparklar kurduk. Teknoparklar artık az çok çalışıyor. Her gün bir şeyler etmeye çalışıyor. Ama bu teknoparkın ürettiği fikirlerin de sosyal bir ayağı olması lazım. Bunun için sosyopark kurmamız gerekiyordu. Türkiye'de işte böyle de ilk sosyopark şeyini, yasasını, şusunu, busunu e, resmi gazete yayınlatarak çıkarttık bizim şeyimize göre. Ve ilk şey oldu Yıldız Teknik Üniversitesi Sosyoparkı. Ama desteğe büyük ihtiyacı var, maddi desteğe ihtiyacı var, bütçe vermesi lazım, halen bütçesi yok. Ankara'da Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne e, Sayın Cumhurbaşkanı büyük bir alan ayırdı. Yani Ankara'da o alanda sosyopark olacak. Aynı teknoparklar gibi büyük bir merkez. Devletin böylelikle ilk e, Ankara'da böyle bir merkezi olacak. Yani so- bizim yapmamız gereken şey sosyal inovasyon. Bir de ikinci bir toplumsal değer ve ilerleme yaratan yenilikler yaratmadır sosyal inovasyon. Toplumsal değer ve ilerleme yaratan yenilikler. Ya da unutulmuş toplumsal güzel değerleri hatırlatma ve yeniden gündeme getirme de bir sosyal inovasyondur. Biz son iki yüz yılda dünyada hakim millet veya devlet olmadığımız için birçok değerlerimiz unutuldu. Kültürel değerlerimiz ve inanç değerlerimizin sosyal kurumları ortadan kaldırıldı.
Ve görülmez oldu. Halbuki onların birçoğu bugün bile çok yararlı olarak kullanabilir ve topluma hizmet edebilir. Onun için o unutulmuş olan ya da unutturulmuş olan sosyal değerlerimizi yeniden gündeme getirmemiz gerekiyor. Bu da bir sosyal inovasyon bizim için. Türkiye'de sosyal inovasyon alanları neler var? Mesela sosyal eşitsizlikler. Bunun için bir projeler geliştirebilir. Sosyal bilimlerin hepsi bununla bir fikir üretti. Türkiye'de sosyal eşitsizliklerle ilgili projeler geliştirebilirsiniz. Ya da yoksullukla ilgili proje geliştirebilirsiniz. Yani bizim illa hep buluş yapmamıza gerek yok. iki bin altıda Nobel Ödül, Ekonomi Ödülü bir Müslümana verildi. Bangladeşli Muhammed Yunus'a verildi. Mikrofinans dedim, mikro krediler konusundaki buluşuyla. Muhammed Yunus doksanlı yıllar, <clears throat> yetmişli yılların sonunda Amerika'da okumuş, doktorasını yapmış. seksenli yılların başında, seksen dörtte falan şeye gelmiş, Pakistan'a gelmiş, şey, Bangladeş'e gelmiş ve ülkesinde üniversitede hocalık yapıyor. İktisat okuyan kaç kişi var burada? Birkaç arkadaşımız var. İşte mikro, makro iktisat anlatıyor ama anlattığı iktisatla, çünkü hep Amerikan örnekleri oradan aldığı bilgiyle kendi toplum arasında bir bağlantı kuramıyor. Yani benimkiler diyor, anlattıklarımın karşılığı yok toplumda. Ne yapayım diyor. Çıkıyor, sokağa iniyor. Nereye? Pazara gidiyor. Bizim ticaret nasıl dönüşüyor? Pazara gidince bakıyor ki pazarda bayanlar sepet satıyorlar. Bambu ağaçlarından yapılma ufak sepetler satıyorlar, böyle taşıma sepetleri falan. Bakıyor sepeti, soruyor kaç lira bunun tanesi? yirmi sent diyor. Ya yirmi sentten diyor. Sen diyor bu kaç tane satıyorsun diyor. İşte on tane, on iki tane en fazla satabiliyor. Bunu kim üretiyor? Ben üretiyorum diyor. on on iki tane sepet satıyor. yirmi sentten diyelim on tane olsa iki, iki dolar eder. iki dolarlık bir pazar satışıyla bu kadın kendini geçindiriyor. Allah Allah diyor yani. iki dolarlık bir hayatı var bunun günlük. Ve bu parayı da o kadar fakir ki halk bir esnaftan borç alıyor. Esnaf kazancının yarısını da esnaf alıyor. Bunu görünce hepten şaşırıyor. Bunun üzerine diyor ki ya bu bayan bunlara diyor kredi verelim. En azından esnaftan kurtulalım. Gidiyor bankaya, bunlara diyor kredi verin diyor. Es, alsınlar, sattıkları zaman sizin paranızı versin, esnafa bağımlılıktan kurtarsın ki en azından hayat gazları iyi olsun. Banka diyor olmaz diyor.
Belediye başkanına gidiyor yok. Valiye gidiyor yok. İşte bakanlığa çıkmış yine yok. Böyle gezmiş, bakmış pazarda bayağı da yirmi otuz tane bayan. Sadece bulunduğu ilçede, yani o verdiği dersin ve üniversitenin olduğu yerde. Bunun üzerine kendisi kurmaya karar veriyor. Kendi cebindeki harçlıkları, işte üniversite bir, birkaç değil mi yirmi otuz bin dolar, belki on bin dolar, beş bin dolar parası var. Bununla ilk o yirmi bayana her birine maksimum yedi dolar borç vermiş. yedi dolar maksimum. Böyle bir sistem kuruyor. yedi dolar vermiş o bayanlara. Bayanlar hepsi gitmiş sepetlerini, şunu bunu, ham maddesini almış. Neyse üretti, ördükleri şey bambu ağaçlarını örmüşler. Hemen ikinci hafta sonunda bunun parasını getirmiş buna vermişler. Yani borç verdiği bayanlar. Halbuki bankaya gitti, belediyeye gitti, valiye gitti filan. Asla bunlara borç vermez, asla paralarını vermezler. Sakın bu, bu, onun için biz bu işe girmeyiz diyorlar. Halbuki adam görüyor ki bu borçlarına en sadık kesimler en alttaki kesimler. Hepsi borcunu veriyor. Bunun üzerine başka yakındaki ilçelere gitmiş. Oradaki pazar yerlerine. Yine aynı şekilde kendi bütçesi kadar yapmış. Geldiğinde yani bu iş iki bin altıda Nobel ödülü aldığında adam yedi milyon kişinin hayatına dokunmuş, hayatını kurtarmış. Ve dört nokta iki milyar dolar para üretmiş bir sisteme dönüşüyor. Bankanın adı Green Bank. Ve bunun üzerine borcuna en sadık olanlar aslında en alttakiler oluyor, en garibanlar oluyormuş. Bunu keşfetmiş adam. Ve böylelikle bütün dünyada bugün mikrofinans, mikro krediler sistemi böyle artık. Bu, bu mikro şey ne kadar para veriyor Green Bank? Maksimum yirmi beş dolar. Yani yirmi beş dolar borç verdiğin adamın hayatının kurtulduğu bir sistem oluşuyor. İşte bu bir sosyal inovasyon, yoksulluk. Yoksulluk üzerine bir proje. Bizim memlekette de yani düşünmek istediğiniz zaman düşünebilirsiniz yani. Sınırları zorlamak ve olaylara bakmak ve algılamak gerek. Bununla ilgili olan, kirlilikle ilgili olabilir. Hava kirliliği, su kirliliği, tutu, toprak kirliliği ve çevresel kirlilikle ilgili projeler geliştirebilir. Enerjiyle ilgili birçok projeler geliştirebilir. İşsizlikle ilgili projeler geliştirebilir, sosyal projeler. Ya da sağlıkla ilgili birçok projeler geliştirebilir. <clears throat> İşte bu sosyal inovasyon fikirleri, bunlar alanlarımız. Dünyada bak Stanford'da, Boston'da, Kaliforniya'da, Waterloo'da birçok üniversite bunları kurdu ve artık sosyal problemler için merkezler kurmaya başladı. İlla sizin üniversiteye gitmenize gerek yok. Yani bu sosyal, cebinizden bir kuruş para çıkmadan bir fikriniz varsa bununla ilgili bir çözüm olarak, yani bir ışık çakmanız gerekiyor topluma. Önce bir sorun keşfetmek, bu sorunla ilgili ne tür çözüm bulabiliriz? Her sorunun çözümü farklı olabilir. Ya da yere, bölgeye göre değişir. Kitlesel gruba göre değişir. Hangi e, toplum katmanındaysa ona göre de değişir.
İşte biz inovasyon, sosyal inovasyonlar süreç olarak olabilir, araç olarak bir sosyal inovasyon olabilir ya da sonuç olarak bir sosyal inovasyon. Mesela insanların bir veya daha fazla ortak hedefe ulaşmak için kişiler arası faaliyetleri ya da sosyal etkileşimlerin nasıl organize etme, etmeleri gerektiği hakkında yeni fikirler üretilmesi ve uygulanması bir süreç olarak inovasyon. İşte süreç olarak inovasyonu nasıl geliştirir? Mesela diyelim Roman vatandaşlarımız var. Bu ülke Roman vatandaş problemi çözememiş. Ne biçim Müslümanız yani? Yani bugün sadece Cumhuriyet değil, Osmanlı'dan beri gelen bir Roman vatandaş problemi var. Şimdi Batılılar ne yapıyorlar? Bu tip sosyal problem çözümlerini. Sosyal problem. Önce sosyal problemi tespit ediyorlar. Tespit ettikten sonra bu sosyal problemin içinde neler değişmesi gerekir? Değişmesi gereken parametreleri masaya yatırıyorlar. Sonra bu parametreyle ilgili fikirler oluşturuyorlar. Ve bu fikirleri sonra da topluma yaydıkları için o fikirler, o kabuller haline geliyor. Sonra da değişim projesini uyguluyorlar. Yani ayakkabı giymeyen topluma ayakkabı giydirmek gibi bir şey. Araştırtıyor bunu işte. Önce ayakkabı giymenin iyi bir şey olduğunu hatırlatacaksın. Bunun gibi. Onun için sosyal Romanla vatandaşlarımızın sorunları neler bunlar ya da Roman vatandaşların Türk toplumuna adaptasyonu için sorunlar nelerdir? Hangi adaptasyon problemleri var bunların? Toplumdan farklılıklar neler? Bunları önce masaya yattıracaksın, tespit edeceksin. Sonra bunların dünyasında bu topluma uymanın, Türk toplumunun değerlerine uymanın neler kazandıracağının fikrini bunlar arasında yayacaksın. Okula gitmeleri, eğitim almaları, işte kendi aralarında evlenmeleri, şunları, bunlarla ilgili her türlü şey gördüğümüz problemler. Ee, Türk toplumunun temel değerlerine uymayan, geleneksel kültürüne uymayan yapılar tespit edip bununla ilgili onlar arasında fikir yayacaksın. Bana anlatmana gerek yok, ben zaten benim kültürüm var. Onu yaydıktan sonra uygulamaya koyacaksın. Yaklaşık bir milyona yakın Roman vatandaş var bu ülkede. Biz bu sorundur ve böyle bir sorun. Yani Batılılar bunu yaptılar. Ya bizim adamlar ne yapıyorlar? Bir toplumu değiştirmek için proje uyguladılar. Bakın Osmanlı'dan Araplara ayırmak için birinci uyguladığı stratejilerden biri bin yedi yüz yetmişler, bin dokuz yüz altmışlar, yedi yüz altmışlar, yetmişlerde başladı. Vahabilik diye bir tarikat kurdular. Yani Osmanlı'dan bugün aramızdaki Suudlarla, şunlarla, işte Türkiye, Kuzey Afrika'daki falan bu ayrışmanın en önemli sebeplerinden birisi Asya'da Vahabilik. Önce Vahabilik diye bir tarikat oluşturdular. Bir inanç sistemi oluşturdular. Buna yatırım yaptılar. iki yüz sene sonra isyan ettirmeye başladılar. Ama önce onu kabul ettirdiler.
Mesela temel kutsallara ibadet etme, şey etmeyeceksin. Saygı yok. Ölmüşlere bir defa saygı yok. Saygılara adamlar geldiler, Hazreti Peygamber'in mezarını yıkmaya bile kalktılar. Bugün gidiyoruz ama Vahabiler iktidara geldi ilk defa mezar yıktı. Hazreti Ömer ile şey Hazreti Bekir'in mezarı da aynı şeyde Hazreti Peygamber'in mezarının yanında. Çünkü önce bu o kadar hale getirdiler ki öbürleri yani bunlar Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti yani dört halife ve Hazreti Peygamber düşün. O hale getirdiler ki bundan öte hepsini yıkmışlar zaten. Çoğunun mezar taşı yok yani o bildiğimiz böyle dua ettiğimiz, şey ettiğimiz sahabelerin çoğunun mezar taşı bile yok yani. O hale getirdi adam. Çünkü önce senin kutsalını yok ediyor. Onu sana nasıl ettiriyor? Sana yaptırtıyor. Önce duygu sistemi ne yaptı? Temel inanç değerlerine müdahale ederek bunu yaptı. Halbuki biz dedemizin babasının mezarını ziyaret ediyoruz. Hiçbir, hiçbir Vahabi babasının mezarını ziyaret etmez. Çünkü onu oluşturdu. Yani toplumsal değişim projelerinin bir şeyi bunun gibi. Yani siz biz böyle bir şey yapalım demiyorum ama biz kendi sosyal sorunlarımız olan grupların ve yapıların bu sosyal çözümleri üretebilmeliydik. Yani sosyal parklara ihtiyacım var, sosyal inovasyona ihtiyacım var. Bunu Batı'nın nasıl yönettiğini görürsen kendini de yönetebilirsin. Araç olarak sosyal bir ihtiyacı karşılama amacı tarafından motive edilmiş yenilikçi faaliyetler ve hizmetler. Araç olarak da bir sosyal inovasyonla birçok yardım faaliyetleri falan bunun içinde olabilir. Ya da sonuç olarak bir, bir takım dışlanma, yoksulluk, yabancılaşma, refah eksikliği, ilerleme ve kalkınma ya olumlu katkıda bulunan eylemler için kabul edebilir ilerici çözümler. Üretme de bir sosyal inovasyondur. <clears throat> İşte sosyal inovasyon alanlarında iş dünyası liderleri, politikacılar, akademisyenler, öğrenciler, kendine dert edinen herkes bir sosyal hedef yaratmaz, yaratmalı ve bu hedefin peşinde giderek çözüm üretebilir. Ve bizim üniversite gençliğimiz bununla ilgili çok ideal arkadaşlar. Birçok sosyal problemi zaten her katmandan, burada bile toplumun her katmanından insanlar var. Ailelerinizin yaşadığı problemler var. Köylünüzdeki insanın yaşadığı problemler var. Ya da ilinizdeki insanın yaşadığı problemler var. Bu problemlerin birçoğunu siz de yaşıyorsunuz. Bunlarla ilgili fikir üretecek, çözüm üretebilecek merkezlerle ilişkiler kuracak ya da merkez oluşturacak çalışmalar yapmak gerekiyor. Ama önce fikir olacak. Ben bu fikrimi nereye satarım? Yani parayla satma anlamında demiyorum. Fikrimin desteği nerede bulurum? Yani topluma nasıl dokunabilirim? Hani bu Steve Jobs ne diyordu? İşte dünyada bir çeltik atalım dedi. Elmanın yarısını ısırdı değil mi? O çeltik bir trilyon doları geçiyor şu anda. Ve o Steve Jobs öldüğün iki bin yedide Apple'ın C E O'su olarak aldığı maaş altı yüz yetmiş milyon dolardı yıllık maaş. altı yüz yetmiş milyon dolar. Yaptığın katkının bedelini herkes veriyor yani. Bugün gelse öbür taraftan reenkarnasyoncular var ya, bir trilyon dolar ver dese Apple'a verir yani istifa. Doğru mu? Ya böyle bir şey. Türkiye'de sosyal inovasyon denince sosyal inovasyonlar uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Sosyal inovasyonlar toplumun çok çeşitli unsurlarını aynı çatı altında buluşturabilir. Sosyal inovasyonlar sosyal girişimcilik ve girişimleri gerekli kılar. Sosyal inovasyonlar negatif ve pozitif sonuçları itibariyle geniş toplum kitlelerini etkileme gücüne sahiptir. Bizim memlekette değişik sosyal inovasyonlar oldu. Özellikle devrimlerle ilgili yapılan birçok şeyler sosyal inovasyonlarda ama negatif ve pozitif etkileri var. Tartışmaya girmeyelim diye fazla girmeyeyim oraya. Sosyal inovasyonlar sosyal problemlerin uzun süreli analizini gerektirir. Kısa çözümler belki de şey olmayabilir, başarılı olmayabilir. Uzun süre sonra bakmak lazım. Çünkü bizim memlekette birçok yeni değişimler de oldu. Ama o değişimler belki yüzyıllardan beri yaptığımız çözümleri ortadan kaldırdı, sonra başımıza daha büyük belalar geldi. Onun için kısa süreli sosyal problem gördüm, bunu çözüm deme. Bunun geçmiş etkilerini uzun süre araştırmak gerekir. Neden bu çözümü devlet ortaya koymuş? Çünkü Türk milletinin yüzyıllardan beri gelen bir irfanı var. O irfanın yaşanmışlıkları var. O yaşanmışlıkların tahlil etmeden sadece sırf bir çözüm yapıyorum derken günlük çözüme bakmak gerekir. Bedeli daha ağır olabilir. Yani bazen pansuman tedaviden daha ağır sonuçlar verebilir. Zaten hastalığı bırakabilirsin yani. <clears throat> Sosyal inovasyonlar, teknoloji, medya gibi bir takım altyapı faktörleri desteklenmesi gerekir. İşte inovasyonu toplumun fikri haline getirmek gerekir. Sosyal sonuç olarak toplumsal sorunların üstesinden gelinebilmesi açısından ortaya konacak etkili amaçlardan birisi olarak sosyal inovasyonların mutlaka sosyal girişimler ve girişimcilerin gerektirdiği açıktır. Onun için biz hem sosyal inovasyon için sosyal girişimde bulunacağız ve girişimcilere ihtiyaç var. Ve herkes burada şey olabilir yani, öncü olabilir. <clears throat> Mesela büyük şehir İstanbul'da yapıyoruz. Bir tane örnek vererek diyelim. İstanbul'da yaşıyoruz. Burada ne var? Trafiği gördünüz değil mi? Ya buna bir çözüm yok mu arkadaşlar bu toplumun? Bir şehir akıllı şehir yapan nedir? Bu şehri akıllı şehir uygulamalarını koyarak bu çözümü azaltamaz mıyız?
Halen akıllı şehir uygulamalarını niye göremiyoruz? Devreye sokalım. Dünyada birçok ülke bunu bunları devreye soka soka şey yapıyor. Bizimki akıllı şehir uygulaması köprü fiyatına yüzde elli zam yaptık alt geçişe. Biraz trafik yoğunlaş azalmıştı bakıyorum. Ben hep Çamlıca'dan Davutpaşa'ya gidiyorum. <clears throat> Her sabah gittiğim için biraz hafiflemişti. Şimdi baktım herkes yine köprüye yüklenmeye başladı. Çünkü fiyat arttı. Avrasya geçim fiyatı yüzde elli artınca. <clears throat> İşte diyelim şehirlerdeki şeyi kısmak için hava kirliliklerini işte fosil yakıtlardan doğal gazlara gitti Avrupalılar. Ya da fabrikalarda düşünün. Ben doksan dört yılında Gebze'de asistan oldum. Gebze'deki fabrikalar akşam o zaman tümünün bacaları tam açıktı. Gebze'nin üstünü bir sis dumanı kaplıyordu. Göz gözü görmüyor. Bir pis de koku çıkıyordu. Şimdi şey gelişti tabii. İşte o kömür mömür yakımları, işte fabrika denetimi için Gebze'nin üstü gayet açık ve tertemiz yani. O lever, Dilovası'nı dedik, leverden çıkan o sisler, o çimento fabrikalarının şeyde bütün bitkilerin üstü beyaz örtüyle kaplanırdı sabahları. Rüzgarlar falan kuruyunca, nem gidince rüzgar atardı, biraz yeşillik gördüm. Böyle haldeydi. <clears throat> İşte ulaştırma alanında da birçok şey yapabiliriz. Sosyal inovasyonla ilgili birçok şey. Her ne kadar teknoloji kullanıldığı gibi bunlar da alanlarında yapılabilir. iki bin yirmi yılında on milyon sürücüsüz aracın kullanımında olması bekleniyor demişiz. Çok uzak olmasın. iki bin yirmi olmadı ama belki işte biz bile yapmaya karar verdik. Bu sürücüsüz araçlar diye mesela bizim Çekmeköy Üsküdar hattındaki şey metro sürücüsüz gidiyor. Böyle bir dünyayla. Onun için geleceğin yollarında yeni işaretler ortaya çıkacak değil mi? İşte bu araç sürücüsüzdür, kendi şeyler, artık akıllı arabalar gidiyor, kendi aynı şeyde problem çıkmayan. Yani çok trafik işaretleri bile yenilikler değiştirecek arkadaşlar. Trafik sıkışıklığının maliyeti mesela kendi başına bir şey. Her mahalleye, her sokağa ya da her büyük caddeye, trafik kullanan her yere bir bir sosyal inovasyonla bir çözüm bulunabilir ya da görüş geliştirilebilir. Bakın Londra'da bu trafik sıkışıklığının maliyeti on beş milyar dolarmış. Yani o benzin benzin yapılıyor ya, yakılıyor. Berlin'de iki nokta dokuz milyar, Roma'da üç milyar. Londra'nın çok büyük. Paris'te büyük trafik sıkışıklığı var. on iki milyar dolar yıllık. Ve şeyde Moskova'da yine aynı şekilde. Avrupa'nın en iyi akıllı şehirleri şeyinde Londra, Paris, Amsterdam, Cenevre falan bunlar örnekler vermişiz. Şimdi sonuç olarak böyle bir beyin fırtınası yaptık. Arkadaşlar sonuç olarak proje geliştirmeniz lazım. Projeler. Sosyal inovasyonla ya da ürünlerle, teknik çalışanlar proje geliştirmek. Proje geliştirmek için proje nedir? Önceden belirlenmiş hedeflere, sonuçlara ulaşabilmek için organize edilmiş, kesin bir başlangıç ve bitiş tarihi olan birbiriyle ilişkili faaliyetler zinciri. Ve biz proje diyoruz. Onun için projemizin herkes bir proje şu aşamalardan geçiyor. Birincisi projenin başlatılması. Benim şöyle bir projem var. Bu projenin ekibini kuruyorsun, yöneticisi bu, organizasyonun, projenin planlaması oluyor. Kurumlar bunu yapması gerekiyor. Sonra projenin uygulaması, bunun bir bütçesi olmalı. Siz ne, hangi zamanlarda ne yapılmalı? Kaynaklar nasıl bulunacak, nereden bulunacak, nasıl bunu planlamalı ve ondan sonra da izlenmesi. Sonuçta da projenin sonuçtan projenin değerlendirilmesi ve projenin sonlandırılması. Yani olaya her türlü inovasyon fikrini böyle bir proje yönetim safhasının safhalarına göre yazıp projelendirmeye başlamanız lazım. Ki o projelendirdiğiniz şey karşılığını nereden bulabilecek, kimden destek alabilecek, herhangi bir kurumun karşısına gittiğin zaman senden proje istiyor. Ama önce bu projeni yazman gerekiyor. Benim aklımda var, kağıt üzerinde karaladım dediğin şey kimse destek vermez. Onun için her fikrinizi bir proje oluşturma aşamasına göre hazırlayarak bunu yazılı bir dokümantasyona şey yapıp sunmak. Onun için de ondan sonra bu projeyi kim destekler? Vakıflar destekler, dernekler destekler, belediyeler destekler, kamu kuruluşları destekler, büyük iş adamları destekler, toplumda öne çıkmak isteyenler destekler. Yani illa bütün pastayı senin yemen gerekmiyor. Eğer pastadan biraz tadına bakmak istiyorsan bunu paylaşacaksın. Açık inovasyon. Herkes bundan katkı alacak ve böylelikle bir proje fikri, bir inovasyon fikri hayat bulmuş olacak. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorular olan, şey olan varsa bunları dinleyebiliriz.